Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bugünkü dersimiz madde döngüleri. Ekosistemde hiçbir şey kaybolmuyordu, birbirine dönüşüyordu. Unutmayın, tabii ki maddeler de kaybolmayacak. Döngüsel olarak hareket edecekler. Mesela neden bahsediyoruz? Atıyorum kalsiyum minerali. Kalsiyum minerali şu an toprakta. Topraktan bitki alacak. Bitkiden ben alacağım. Beni öldüğüm zaman ayrıştırıcılar parçalayacak, ayrıştırıcıların yapısına katılmış olacak. Oradan tekrar toprağa dönüş gerçekleşecek. Aslında bu olayı anlatacağız size. Kim üzerinden? Su, karbondioksit ve azot üzerinden. Yani bugün su döngüsünü, karbon döngüsünü ve azot döngüsünü göreceğiz. Hemen madde döngüleri diyerek başlıyorum. Ekosistemi oluşturan canlı ve cansız bileşenler arasında tabii ki sürekli bir döngü gerçekleşmek zorunda. Yoksa ekosistemlerdeki maddeler tükenirdi. Doğada yaşamın sürekliliği için azot, karbon, su, oksijen, kükürt, fosfor gibi maddeler döngüsel olarak hareket ediyorlar. Biz M E B'in bize verdiği döngülerden bahsedeceğiz. Canlılar ihtiyaç duydukları bu maddeleri yaşadıkları ortamdan alacak, kullanacak, sonra bir şekilde bu ortama tekrar geri verecekler. Maddelerin ekosistem içindeki dolaşımına tabii ki madde döngüsü ismini veriyoruz. Su döngüsüyle başlayalım. En kolay olan döngümüzdür zaten gençler. Atmosferde belli bir miktarda su var. Bir şekilde bu su yer küreye düşüyor. Yer kürede de tekrar buharlaşma olayları, solunum faaliyetleri gibi olaylar sayesinde atmosfere geri gidiyor. Yani yer küre ve atmosfer arasında devamlı olarak bir suyun yer değiştirmesi söz konusu oluyor. Yeryüzünde bulunan suların buharlaşması, bulutları oluşturması ve sonra yağmur halinde yeryüzüne geri dönmesi olayına su döngüsü ismini veriyoruz. Su tabii ki canlının vücudunda bulunan en fazla miktardaki temel bileşendi. Olmazsa olmazımızdı. Metabolik faaliyetlerimizin gerçekleşmesi için suya ihtiyacımız vardı. O yüzden de su döngüsü bizim için önemlidir. Su döngüsü devamlı olarak dünya yüzeyi ile hava arasında suyun sıvı halden gaz haline geçmesi olayı. Güneş enerjisi sayesinde yeryüzündeki sular ısınıyorlar ve buharlaşıyorlar. Atmosferdeki suyun yüzde doksanı okyanuslar, denizler, göller ve nehirler yoluyla sağlanırken yaklaşık yüzde onu bitkilerin terlemesi sayesinde sağlanmış oluyor. Buharlaşma olayıyla su döngüsünü başlatmış olalım. Yoğuşma havadaki su buharının sıvı hale dönüşmesi olayı. Su buharı atmosferin yüksek kesimlerinde soğuk havayla karşılaşınca yoğuşuyor. Kar, yağmur, dolu şeklinde yer küreye tekrardan inmiş oluyor.
Çeşitli bu yağış şekilleri sayesinde yer küreye düşen su süzülerek yeraltı sularını oluşturuyor. Toprağa düşen bu sular nehirler, göller, denizler ve akarsulara karışıyor. Fotosentez yapan bitkiler topraktan suyu kökleri yardımıyla alıyorlar. Terleme yoluyla da tekrardan atmosfere veriyorlar. Hayvanların solunum olayıyla su buharı atmosfere geri veriliyor. Yaptığımızda biliyorsunuz karbondioksitle su açığa çıkıyor. Hani cama yaptığımızda kalp çizebiliyoruz ya, o nefesimizden çıkan su buharından kaynaklanıyor. Güneş ışınları etkisiyle yeryüzündeki sular buharlaşarak yine atmosfere karışmasıyla döngü tamamlanmış oluyor. Uzun uzun söyledik, şöyle kısadan gösterelim gençler. Atmosferde belli bir oranda su buharı var. Ne yaptı? Yoğuşma olayıyla yağışlar şeklinde yer küreye düştü. Yer küreye düştüğü zaman göl, okyanus, nehir sularını meydana getirdi. Bu suları ben içtiğim zaman canlı vücuduna karışmış oldu. Benim solunum yapmamla, terleme yapmamla, özellikle bitkilerin terlemesiyle tekrardan atmosfere gidiyor veya buharlaşma şeklinde tekrardan atmosfere gitmiş oluyor. Ne oldu? Bulutlar yoğunlaşma ile, yoğuşma ile okyanus, deniz, göl ve yeraltı sularını oluşturdu. Buharlaşma ile tekrar atmosfere gitti. Ne yaptım? İçtim, canlıların vücuduna karıştı. Ben her bir boşaltım yaptığımda da yer küreye tekrardan vermiş oldum. Terleme ile atmosfere geri gitti. Yine solunum tepkimeleri sonucunda çıkan buharla da atmosfere tekrardan vermiş olduk suyu. Buradan su döngüsüyle ilgili bir soru çözeyim, bitireyim. Doğadaki su döngüsünde canlılarda gerçekleşen olaylarından hangileri atmosferdeki su miktarını arttırıcı yönde etki eder diyor. Şimdi fotosentez neydi? Karbondioksitle bitkilerin yaptığı fotosentezi düşünecek olursak suyu kullanıyorlardı. Buradan C altı H on iki O altı artı oksijen açığa çıkıyordu. Yani fotosentez atmosferdeki su miktarını arttırmaz. Oksijenli solunumu düşündüğümüz zaman ise bunun tam tersi. Oksijeni besinle yakıyordum. Buradan yaptığımda karbondioksit çıkıyordu. Aynı zamanda su buharı açığa çıkıyordu. O zaman oksijenli solunum atmosferdeki su buharı miktarını arttırır. Kimyasal sindirim dediği zaman her şeyin sindirimi olabilir. Mesela ne diyelim? Benim vücudumda karbonhidratların depo şekli glikojen. Glikojeni suyla parçalıyordum. En sayıda glikoz açığa çıkıyordu. Veya proteini suyla parçalıyorsun, amino asit açığa çıkıyor gibi. Sindirim reaksiyonları atmosfere su buharı verilmesini sağlamaz. Gitti. Kemosentez dediğimiz olay da yine atmosfere su buharı verilmesini sağlayan bir olay değildir gençler. Arttırıcı yönde olanları sorduğu için cevabımız yalnız iki şeklinde oldu.
Hemen devam ediyorum. Kiminle? Karbon döngüsüyle gençler. Önce sözel olarak bir şeyler söyleyeceğim ama sonra şu tablo üstünden gösterdiğim zaman hepsini özetlemiş olacağız. Genellikle madde döngüleriyle ilgili tablosal sorular daha çok çıkıyor. Mesela buradaki olayların yerine X, Y, Z yazıyorlar. A, B, C yazıyorlar. Hangisi hangi işi yapar tarzında sorular çıkıyor. Karbon döngüsü, tüm canlılarda karbon içerikli bileşikler bulunuyor. Mesela karbonhidratların yapısında C H O dedik, yağlarda C H O dedik. İşte ne bileyim proteinlerde C H O N var dedik. Yani yapımızda karbon bol miktarda bulunuyor. Özellikle organik bileşiklerimizin yapısında karbon var. Canlıların temel yapısını oluşturan karbon atmosferde karbondioksit şeklinde. Yani atmosferde belli bir oranda karbondioksit gazı var. Suda yine karbondioksit şeklinde ve bikarbonat halinde bulunuyor. Karayı düşündüğümüz zaman da kömür, doğalgaz, petrol, kireç taşı bunlar karbon içeriyor. Yani biz kömür yaktığımız zaman atmosfere karbon salınımını arttırıyoruz diyoruz ya. Neden? Kömürün yapısında da karbon bulunduğu için. Organizmaların tabii ki en önemli karbon kaynağı hava ve suda bulunan karbondioksittir. Biz de bunun dolaşımından bahsedeceğiz. Fotosentezde üreticiler tarafından kullanılan karbondioksit besinin yapısına katılacak. Çok yazdım, bir daha yazayım. Fotosentezin denklemi neydi? altı tane karbondioksiti altı tane suyla kullanıyorlardı. Buradan besin C altı H on iki O altı sentezliyorlardı. Oksijen gazı da açığa çıkmış oluyordu. İleride kimin kime dönüştüğünü detaylı olarak vereceğiz A Y T kısmında gençler. Ama şimdiden C'leri görebilirsin. Karbondioksitin yapısındaki karbon kimin yapısına dönüşüyor? Besinin yapısına dönüşüyor. Yani bitkiler fotosentez yapmalı ki besinleri sentezleyebilsinler. Besinlerin yapısındaki karbonu atmosferden karbondioksit gazından alabilsinler. Bitkilerin aldığı karbonun bir kısmı solunum yoluyla atmosfere geri dönüyor. Bitkiler de oksijenli solunum yaptıkları için atmosferden fotosentezle aldıkları karbondioksiti yine kendileri de oksijenli solunum yaptığında atmosfere geri verebiliyorlar. Dokularında kalan karbon ise besin zinciri yoluyla hayvanlara geçmiş oluyor. Yani besin zinciri neydi? Üretici canlı güneş enerjisini kullandı, fotosentez yaptı, besin sentezledi. Ben de gidip onu yiyorum. Ben glikoz sentezleyemiyorum. Şu olayı ben güneşe yatayım, bir karbondioksit de çekeyim, yemek yemeden yaşayayım diyemem. Ne yapacağım? Bitki fotosentez yapacak, atmosferdeki karbondioksit gazından glikoz sentezleyecek, onun yapısındaki karbon olacak. Ben de gidip bitkiyi yediğim zaman glikozu vücuduma, yani karbonu vücuduma almış olacağım. Yani hayvanlarda karbonun bir kısmı Solunumla atmosfere verildiği gibi onu yiyen hayvana da tekrar karbonun geçişi söz konusu olabiliyor. Bitki ve hayvan atıkları, cesetleri topraktaki ayrıştırıcılar tarafından parçalanıyor. Atmosfere karbondioksit gazı veriliyor. Diyelim ki bitki öldü ya da ben öldüm. Ben öldüğüm zaman ayrıştırıcı canlılar gelip beni parçaladığı zaman ayrıştırıcı canlılar da benim karbonhidratımı, yağımı, proteinimi, yani bunların içerisinde bulunan inorganik maddeleri açığa çıkartmış olacaklar. Bitki ve hayvan fosillerinin toprak altında uzun süre kalmasıyla da fosil yakıtlar meydana geliyor. Kömür, petrol gibi yakıtların yanması sonucu oluşan karbondioksit de yine atmosfere verilmiş oluyor. Sucul ekosistemlere de bakalım. Karbon içeren gazlar difüzyonla su yüzeyiyle atmosfer arasında hareket ediyorlar. Sucul ortamdaki üretici ve tüketiciler aynı kara ortamındaki gibi karbon döngüsünde rol oynuyorlar. Buradaki canlılar öldüklerinde suda ayrışır ve kalıntıları suyun dibine çökerek uzun yıllar içerisinde kireç taşları kayalarına dönüşüyor. Karaların jeolojik hareketiyle yeryüzüne çıkan kireç taşı hava ile temas ettiğinde aşınıyor ve erozyona uğruyor. Böylece karbon minerali yavaş yavaş karbon döngüsüne karışmış oluyor. Şimdi şuranın üstünden gidelim yaslan arkana. Atmosferde belli bir oranda karbondioksit gazı var. Bu karbondioksit gazını kimler kullanabiliyor? Ototrof canlılar. Hangi ototrof olursa olsun atmosferdeki karbon miktarını azaltır. O zaman atmosferdeki karbondioksit gazını ya fotosentez yapacaklar ya da kemosentez yaparak canlılar yapılarına katmış olacaklar. Şimdi bunlar ototrof olduğuna göre ototroflardaki organik bileşiklere dönüştü. Birinci alternatif, ben gittim onu yedim. Ben onu yediğim zaman heterotroflardaki organik bileşiklere dönüştü mü? Dönüştü. Ototrof da ölür, ben de ölürüm. Biz öldüğümüz zaman da iki alternatif var. Birincisi, ayrıştırıcılar gelip beni parçalayabilir. Ayrıştırıcılar beni parçaladığı zaman ayrıştırıcıların yaptığı solunumla hop atmosfere tekrardan karbondioksit dönebilir. İkinci alternatif, ölenler fosilleşebilir. Petrole, işte kömüre dönüşebilirler. Fosilleşme sonucunda da gidip o fosil yakıtları yaktığında atmosfere tekrardan yanma sonucunda karbondioksit verilebiliyor gençler. Daha kısa yoldan da mesela bitki fotosentez yaptı, besin sentezledi, oksijenli solunum yaptığında da yaptığında atmosfere tekrardan karbonu vermiş olabiliyor. Veya ben her bir yaptığımda atmosfere tekrardan karbondioksit gazını göndermiş oluyorum. Yani karbon döngüsü aslında bundan ibaret. Azot döngüsünü de birazdan size aynı bu şekilde tablolu vereceğim. Ama önce sözel olarak söyleyeceğimiz kısımlar olacak. Sorumuza da bakayım. Yanda karbon döngüsünün bir kısmı şematize edilmiştir. Buna göre numaralandırılmış olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakıyorum. Ototroflarda organik bileşikler varmış. Bir, atmosfere verilmiş. İki, atmosferden alınmış karbondioksit. Üç, tekrar atmosfere verilmiş. Bir, oksijenli solunum olabilir mi? Bitkiler yaptığında atmosfere karbondioksit verebiliyorlar. O zaman olabilir. İki, fotosentez olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın ki bitkiler, e, fotoototroflar, kemoototroflar atmosferdeki karbondioksiti azaltıyor. Yani fotosentez olabilir. Yanma sonucunda atmosfere karbondioksit gider mi? Tabii ki gider. Kemosentez iki olabilir mi? Evet, kemoototrof canlılar da atmosferden karbondioksit alıyor. O zaman bu da olabilir. Laktik asit fermantasyonu üç demiş. Laktik asit fermantasyonunda karbondioksit çıkışı yok ki. O yüzden atmosfere bir karbon verilmesi söz konusu olamaz diyorum. Buradan da hemen azot döngüsüne geçiş yapıyorum. Tüm canlılar için yapısal ve işlevsel öneme sahip amino asitler, proteinler, nükleik asitler, hormonlar yapılarında azot bulunduruyorlar. O yüzden de canlının yaşamı için çok önemli bir elementtir. Azot elementi dediğimiz element. Atmosferde de tabii ki belli bir oranda azot var. Bayağı da yüksek bir miktarda azot var. Ama biz yaptığımız zaman atmosferdeki azotu yapımıza katamıyoruz gençler. Biz ne yapacağız? Yediğimiz içtiğimizle alacağız azot ihtiyacımızı. Bitkiler de azot ihtiyacını topraktan karşılamış olacaklar. Şunu da unutmayın gençler. Biz oksijen alıp karbondioksit veriyoruz diyoruz ama tabii ki bunlar belli oranlarda gerçekleşiyor. Mesela ben her bir solunum yaptığımda içeriye azotu da çekiyorum. Atıyorum şimdi rakamları. on tane azot çekiyorum. on tane oksijen çekiyorum. on tane de karbondioksit çekiyorum. Bunlar havada olan bileşikler. Her bir solunum yaptığımda ölçmüşler. on tane azot tekrardan yaptığımda dışarıya veriliyor. Demek ki ben azotu atmosferden alamıyorum. on tane oksijeni içeriye çekmişim. Dışarıya üç tane oksijen verdiğimi görmüşler. Demek ki he, o zaman azot şey oksijeni yapıya katıyor demişler. on tane karbondioksit verip kırk tane karbondioksit çıkarttığımı görmüşler. O zaman demişler ki oksijenli solunum tepkimelerinde oksijen kullanılır, karbondioksit verilir. Yani her sadece oksijeni çektim, azotu bıraktım gibi bir şey yok. Suni teneffüs yaptığımızı düşünün. Ben adama Yapmıyor muyum? Ciğerlerini üflemiyor muyum? Verdiğim havada oksijen olmasa ben adama karbondioksit mi yüklüyorum? Hayır, verdiğim havada da oksijen var ama aldığımdakinden çok daha az miktarda. Demek ki çok büyük bir kısmını içeride kullanmış oluyorum. Azotun da böyle bir durumu var. Atmosferde belli bir azot var ama biz bunu yoluyla vücudumuza katamıyoruz. Bitkiler topraktan alacak. Ben de bitkiyi yediğim zaman bitkiden karşılamış olacağım. Atmosferde gaz halinde bulunan azot yaklaşık yüzde yetmiş sekiz oranındadır. Canlılar tarafından kullanımı ve tekrar atmosfere dönmesi olayına azot döngüsü ismini vereceğiz. Azot döngüsünde çeşitli canlılar görev yapacak. Kim bu canlılar? Bitkiler atmosferde bulunan azot gazından doğrudan yararlanamıyorlar. Azotun bitkiler tarafından alınabilmesi için N H dört ya da işte N O üç şeklinde amonyum veya nitrat şeklinde olması gerekiyor. Nerede? Toprakta. O zaman toprakta amonyum veya nitrata dönüşümü gerçekleştirelim. Canlılar tarafından azotun kullanılabilir azotlu bileşiklere dönüştürülmesi olayına azot fiksasyonu ismini vereceğiz. Toprakta ya da baklagillerin kökünün nodüllerinde birazdan anlatacağım. Azot bağlayıcı bakteriler azot gazını amonyak veya amonyuma dönüştürüyorlar. Bunu canlılar yaptığı için ismi biyotik fiksasyon oluyor gençler. Havadaki azot gazı yıldırım, şimşek gibi hava faaliyetleri sonucunda amonyağa veya nitrata dönüşebiliyor. Hava koşulları sonucunda bu dönüşüm olduğu için buna da abiyotik fiksasyon ismi verilmiş oluyor. Toprakta bir şekilde amonyak oluştu. Amonyak bitkilerin topraktan alabileceği kullanılabilir form değil. Bitkilerin alabileceği nitrata dönüşmesi lazım. Toprakta bulunan amonyağın nitrata dönüşmesi işine de nitrifikasyon ismini vereceğiz. Burada da nitrit ve nitrat bakterileri görev yapacak. Bunu uzun uzun açacağım gençler. Amonyak N H üç. Önce ne olması lazım? Nitrite dönüşmesi lazım. N O ikiye. N O ikinin de N O üçe yani nitrata dönüşmesi lazım. Nitrifikasyon olayı sonucunda üç ikiden büyüktür. üçü sona yazacaksın. At iti döver, atı sona yazacaksın şeklinde de aklında kodlayabilirsin. Bitki ve hayvan atıkları ya da cesetleri ayrıştırıcı canlılar tarafından parçalanıyor. E ne olacak? Canlıların vücudundaki organik maddeler, azotlu organik maddeler de tabii ki toprağa ayrıştırıcı faaliyetleri sonucunda geri dönmüş olacak. Ayrıştırıcılar canlı vücudunda bulunan bu organik maddeleri amonyağa dönüştürüyorlar. Azotlu organik maddeleri amonyağa dönüştürüyorlar. Bakteriler de geliyor amonyağı nitrite, nitrata dönüştürüyor.
Toprakta bulunan bazı bakteriler de nitrit ya da nitratı yeniden azot gazına çevirebiliyor. Toprakta bulunan azot miktarını azalttıkları için bu olaya da denitrifikasyon ismini veriyoruz. Fosil yakıtların yakılması ve egzoz gazından çıkan gazlar atmosferdeki azotlu bileşik miktarını tabii ki arttırmış olacak. Yaslan arkana tabloya geldik. Şimdi atmosferde belli bir oranda azot gazı var. Bu azot gazı azot bağlayıcı özel bakteriler tarafından baklagillere verilebiliyor. Şöyle bir durum söz konusudur. A Y T'de simbiyotik yaşamdan, mutualizmden bahsedeceğim. İki canlı birbirlerine yarar sağlayarak bir arada yaşıyorlarsa biz buna mutualizm ismini veriyoruz. Azot bağlayıcı bakterilerle baklagillerin arasında da mutualizm var. Baklagillerin kökünde bunlar böyle yumrular oluşturuyor, nodül dediğimiz yumruları, bakteriler bulunuyor. Havanın serbest azotunu yakalayıp baklagile veriyor. Baklagil de ona ev ve yemek verdiği için ikisinin arasında karşılıklı yarara dayanan e, mutualizm ilişkisi söz konusu. Yani birinci alternatif, azot bağlayıcı bakteriler azotu bağlayıp baklagile verebilir. Biyotik fiksasyon. Veya şimşek yıldırım çarptığı zaman topraktaki azotlu bileşikler meydana gelebiliyor. Topraktaki azotlu bileşikleri yapısına kimler katacak? Üretici canlılar, ototroflar topraktan azotu alacaklar, yapılarına katmış olacaklar. Ototrofu ben yediğim zaman heterotrofların yapısındaki azotlu bileşiğe dönüşecek veya baklagil dediğim de ototroftur. Onu da heterotroflar yani tüketiciler yiyebilir. Böylelikle canlıların vücudundaki azot meydana geldi. Herkes ölür. Herkes öleceğine göre baklagildeki, heterotroftaki, ototroftaki azotlu bileşikler ölü organizmalardaki azotlu bileşiklere dönüşecek. Devreye kim girecek? Ayrıştırıcı saprofit çürükçül canlılar girecek. Ölü organizmalardaki veya organik atıklardaki azotu amonya N H üçe dönüştürecekler. N H üç amonyak toprakta kullanılabilir azot formu değil, bitkilerin kullanabileceği forma dönüştürmesi için devreye nitrit bakterilerinin girmesi gerekiyor. Nitrit bakterileri amonyağı nitrite çevirecekler. Nitriti de nitrat bakterileri gelip nitrata yani N O üçe dönüştürmüş olacak. N O üç toprakta azotun kullanılabilir hali. N O üç şeklinde de bitkiler topraktan alıp yapısına katmış olacaklar. Amonyağın nitrata dönüşmesi olayına ne ismini verdik? Nitrifikasyon dedik. Gençler, topraktaki azot miktarını arttırır.
Bazı özel bakteriler varmış. Onlar da topraktaki azotu atmosfere verebiliyorlarmış. Onlara da denitrifikasyon bakterileri ismini vereceğiz diyeyim. Şu kısım bizim için önemli. Onu ayrıyetten tabii ki size bir açmış olayım. Bazen azot döngüsünün belli bir parçasını şekil olarak koyup altına soru yazabiliyoruz ya. Özellikle de bu kısmın üstünden ilerleyebiliyoruz. Şimdi organik atıklar amonyağa dönüşmüş. Amonyak neydi? N H üçtü. Burada X ile gösterdiği canlı saprofit, ayrıştırıcı, çürükçül canlı dediğimiz canlıdır. Bu canlı bazı mantar, bazı bakteri ya da cıvık mantar gibi bir canlıdır. O yüzden buradaki canlı tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir. Prokaryot da olabilir. Bakteri ise prokaryottur. İşte mantarsa ökaryot hücre yapısına sahiptir. Saprofit olduğuna göre zaten beslenme bakımından da heterotrof beslenme özelliğine sahiptir diyeyim. Yani X ile belirttiği ile ilgili çok alternatif var. Y ve Z'ye bakıyorum. Amonya kim geliyordu? Nitrit bakterileri gelip bunu nitrite çeviriyorlardı. Nitrit ne? N O iki. Sonra nitrat bakterileri geliyordu. Bunu N O üçe çeviriyorlardı. Y ve Z ile gösterdiği canlılarla ilgili soru sorarsa bunlar bir kere bakteri olduğuna göre kafadan prokaryot canlılardır. Aynı zamanda prokaryotlar tek hücreli olduğuna göre bunlar tek hücreli canlılardır. Yıldız, yıldız, yıldız. Nitrit ve nitrat bakterileri kemosentez yapan canlıların en güzel örneğidir. Yani bunlar kimyasal enerjiyi kullanarak inorganik maddelerden organik madde sentezini gerçekleştirebiliyorlar. Çok azot döngüsü karşımıza çıkacağı için sorularda kemosentezinde en güzel örneği nitrit ve nitrat bakterileri olduğu için sorularda çok fazla derecede göreceksiniz diyeyim. Hemen buradan da devam ediyorum gençler. Bir tane soru çıktı karşıma. Verilen azot döngüsünde numaralandırılmış canlılardan hangisi denitrifikasyon bakterisidir diyor. Denitrifikasyon neydi? Topraktaki azotu atmosfere vereceklerdi. E baktığın zaman şurada topraktaki azotu N H üçe çevirmiş, N O ikiye, N O üçe çevrilmiş. E, atmosfere verilen ok burası olduğuna göre beş ile gösterdiği birey tabii ki denitrifikasyon bakterisi olacak.
Diğer bir sorumla da devam ediyorum. Aşağıda nitrifikasyon olayı gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış canlılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Amonyak nitrite, nitrit nitrata dönüşmüş, tek hücrelidir diyor. Evet, buradaki nitrit ve nitrat bakterileri prokaryot, tek hücrelidir, doğru. Karbondioksit özümlemesi yaparlar. Bunlar kemosentez yaptığına göre, kemosentez ve fotosentezde de karbondioksit özümlemesi olduğuna göre tabii ki doğru. Zarlı organel bulundurmazlar. Prokaryot olduklarına göre tabii ki doğru diyeceğiz. Hemen sen çöze gelmişiz gençler. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.